Bu arkadaş koşmayacak, Spider-Man.
Muhteşem görünüyorsunuz.
Köprüde koşmak ayrı bir keyif. Yani İstanbul Maratonu bence diğer maratonlardan daha güzel, bence en iyisi. Herkese merhaba arkadaşlar, yeni bir videoya hoş geldiniz. Ben Öner. Gez Gör Anı Yaşa olarak arkadaşlar yarın İstanbul Maratonu'nu koşacağız, kıtalar arası. Şimdi Kadir Topbaş Kültür Merkezi'ne geldik arkadaşlar. Burada kitimizi, yarış kitimizi ve penyemizi alacağız. Ve yarın için hazırlık yapmış olacağız. Yarın sabahleyin koşuya devam edeceğiz. İsterseniz etrafı gezelim arkadaşlar. Numaramızı aldık buradan, göğüs numaramızı. Burada bir banka var. İlk olarak oraya ulaşıyoruz. Daha sonra da karşıdan diğer şeyler alacağız arkadaşlar. O tarafa doğru gidiyoruz. Kolay gelsin. Arkadaşlar tişörtümüzü ve şeyi aldık. Burada yoğun bir gürültü var. İnşallah sesim geliyordur. Elimden geldiğince göstermeye çalışıyorum. Tabii burada öncelikle aşı kartına, yani iki tane aşınızın olması gerekiyor. Onu kontrol ediyorlar yarışta yarışabilmeniz için. Ben 15K koşacağım. Yarış kitini ve tişörtünü aldım. Şimdi fuar alanını gezeceğiz inşallah. Numaramızı da aldık. Burada 15K koşan kişilerin de isimleri var. Bizim ismimiz de burada. Arkadaşlar şimdi içeride çok gürültü olduğu için aktaramamış olabilirim. O yüzden biraz özet geçeyim. İlk önce Yenikapı'ya geliyorsunuz. Kadir Topbaş Gösteri Merkezi'ne geliyorsunuz arkadaşlar. Burada kapıda ilk önce sizden aşı kartı soruyorlar. Aşı kartı olmadan yarışamıyorsunuz maalesef. Aşı kartınızı gösteriyorsunuz. Daha sonra da göğüs numaranızı almanız gerekiyor. Onu aldıktan sonra da karşıda tişörtünüzü alıyorsunuz arkadaşlar. İçeride çok güzel etkinlikler var. Onlardan da bahsedelim. Yani biraz erken gelip o etkinliklerin keyfini de çıkarabilirsiniz. Ben daha önce 3 kez koştum. Çok keyif aldım. Bu sefer nelerle karşılaşacağız? Ufak bir özet geçmiş olduk. İstanbul Maratonu'nu koşacağım bugün. Kıtalar arası koşacağız. 15K'lık bir koşumuz olacak. Ve size bu görüntüleri aktarmaya çalışacağım arkadaşlar.
Şöyle bir de kalabalığı göstereyim arkadaşlar size. Şimdi köprüye doğru yürüyoruz. Emanet eşyaları, çantaları bıraktığımız bir otobüs var. Oraya doğru gideceğiz. Eşyaları bırakıp daha sonra koşu alanına geçeceğiz. Bu arkadaş koşmayacak, Spider-Man. Vallahi iyi cesaret var sende. <laughs>
Deniyoruz bir şeyler.
Görüşürüz. <laughs>
Muhteşem görünüyorsunuz. İşte on binlerce maraton sever şu anda start noktasında ve ileriye doğru sesimizin ulaştığı herkes ellerini kaldırarak İstanbul'dan tüm dünyaya selamlarını gönderiyor. Gold category. The world has been waiting for. Tüm dünyanın beklediği o büyük heyecan için son 5 dakikayı geri sayıyoruz. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Tüm sporcularımıza başarılar diliyoruz.
Koşumuza başladık. Şimdi köprüye doğru ilerliyoruz. Size bu görüntüleri aktaracağım bakalım. İnanılmaz bir coşku var gerçekten. Yavaş yavaş ilerliyoruz şu anda. Müthiş bir kalabalık var gerçekten. Biz 15K koştuğumuz için 15K koşanlar kırmızı çizgiyi takip ediyor arkadaşlar. Köprüde koşmak ayrı bir keyif. Yani İstanbul Maratonu bence diğer maratonlardan daha güzel, bence en iyisi. Bu manzaralar eşliğinde koşmak çok ayrı bir keyif. Biraz sonra köprüyü geçmiş olacağız. Ama yani muhteşem, anlatılmaz yaşanır diyoruz. Derece kazanabilmeniz için 2 saatin altında koşmanız lazım. Yerdeki çizgiler parkurların uzunluğunu belirliyor. Biz kırmızı çizgiyi takip ediyoruz. Parkurun çeşidine göre renklere ayrılıyor. 15K koştuğumuz için kırmızıdan gidiyoruz. Gerçekten bayağı bir kalabalık var. Nefes nefese kaldık. Hem çekim yapıp hem koşmak zor oluyor. Ama ne yapalım? Size bunları göstermeye çalışıyorum işte.
Şimdi yolda bu tarz su istasyonları var. Haydi bravo haydi. Su istasyonlarından su alabilirsiniz. Evet. Beşiktaş stadının önünden geçiyoruz. Şöyle motivasyon veriyorlar. Gönüllü arkadaşlar var. Evet. Evet, 9 kilometre olmuş. Galata Köprüsü'ne doğru koşuyoruz. İstanbul'u koşarak gezmek de ayrı bir keyif. Çok kalabalık gerçekten. Gönüllülerin motivasyonu da ayrı bir güzel oluyor. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi bebek arabasıyla, eşiyle koşan insanlar var gerçekten. Helal olsun diyoruz. Motivasyonunuzu yitirmeyin ve bahane üretmeyin. İşte tarihi surlar. İstanbul manzarası. 3 kilometrelik bir mesafemiz kaldı. Ondan sonra koşumuz bitecek. Kitlerimizi teslim edeceğiz. Eşyalarımızı alacağız. Ve evimize döneceğiz. Evet sevgili dostlar. 14 kilometre oldu. 1 kilometremiz kaldı. Gidiyoruz. Az bir mesafe kaldı. 1 kilometre sonra finish. Son 1 kilometre. Evet arkadaşlar az bir mesafemiz kaldı. Burada biraz gaza basalım.
15K'yı bitirmek üzereyiz. <laughs> Gerçekten harika bir keyif. Evet, burayı da geçmiş bulunuyoruz. Geri dönüşüm için çipleri teslim ediyoruz, söküyoruz. Şu anda yarışımız bitti. Çipler geri dönüşüme geçeceği için bunları atıyoruz. Bu da önemli arkadaşlar, geri dönüşüm için çipleri teslim edin. Bu şekilde maratonu da tamamlamış olduk. 2 saatin altında koşarsanız size bu madalyadan veriyorlar. Ben de madalyadan aldım. Size göstermek için etkinlik alanı var. Ayrıyetten burada şu tarafta ödül töreni var. Devam ediyor arkadaşlar. Biz de tabii gidip çantamızı bulup çantamızı alacağız. Evet, göğüs numaranıza göre yukarıya da emanet eşya çadırlarına gelip hangi numaradaysanız arkadaşlar o numaradan eşyalarınızı alıyorsunuz. Evet arkadaşlar, yeni bir videonun daha sonuna geldik. İstanbul Maratonu'nu elimden geldiğince size gösterdiğime inanıyorum. Eğer bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanala abone olup beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda buluşmak üzere. Kendinize iyi bakın.